Sana Muhammed, oy kurban olam sana Muhammed, biz kurban olam sana Muhammed.
Evet, sallallahu aleyhi ve sellem. Abdurrahman, ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederim. Abdurrahman bazen mütevazi böyle oturuyor, kendini kaybettiriyor <laughs> sessizliğinde. <laughs> Evet, Abdurrahman, Allah razı olsun tabii sesinin güzelliğine bu kadar güzel şeyler söylemesine rağmen çok mütevazi bir kardeşimiz. Bu herkeste olmaz bu.
Sağ ol, bu cümleleri sizden duymak bizim için onurdur. Ben şahsım adıma senin yanında olmaktan gerçekten mutluyum.
Estağfurullah.
Sizi böyle burada dinliyoruz ya, kendimizden geçiyoruz. O yüzden sağ olun hocam.
Estağfurullah. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol Abdurrahman. Allah razı olsun. Efendim, Peygamberimiz uyumadan önce neler yapardı? Şöyle bir gözden geçirelim. Ona benzemeye çalışalım. Onun gibi olamayız da ama seven sevdiğine benzemeye çalışır. Onun bir iz düşümü olur. Uyumadan önce mutlaka abdest alırdı. Biz abdest bozuyoruz. Biz zıttını yapıyoruz. <laughs> Değil mi? Peygamberimiz uyumadan önce abdest alırdı. Biz abdest bozuyoruz daha önce. Halbuki bir abdest almamız lazım. Efendimiz yatmadan önce mutlaka dua ederdi. Dua mutlaka kendisi için, sevdikleri için yapardı. Uyumadan önce Kafirun suresini, Felak ve Nas ve İhlas surelerini mutlaka Efendimiz okumayı alışkanlık haline getirirdi. Evet, Efendimiz yatağına girdiği zaman da İhlas, Felak ve Nas surelerini okurdu. Elini açardı, üfürürdü. Sonra eliyle yüzünü, bütün vücudunu böyle sıvazlardı. Ve öyle yatağa yatardı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Uyuması nasıldı, uykusu nasıldı? Yatsı kıldıktan sonra geç kalmazdı, erken uyurdu. Teheccüde kalmak için. Yüzünü kıbleye gelecek şekilde çevirirdi ve sağ kolunun üzerine yatardı. Efendimiz yüzü koyun yatmayı uygun görmemiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uygun görmemiştir. Tabii uyuduktan sonra insan sağa sola dönebilir. Bunda bir problem söz konusu değildir. Uyumadan önceki tavsiye ettiği tesbihat 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber.
Demek ki 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber der ve kendini uykuya öylesine teslim ederdi sevgili Efendimiz, baş tacımız. Allah onun yolundan yürümeyi, mahşerde onunla karşılaşmayı, ruhlar aleminde onu ziyaret etmeyi nasip etsin hepimize. Teşekkür ederim sevgili Abdurrahman. Ağzına yüreğine sağlık. Efendim programımızın sonuna geldik. Ben Ferdi ve ekibine teşekkür ediyorum. Sabahleyin saat 8.30'da soru cevap programında ATV'deyiz. Pazar günü saat 10'da yeniden beraberiz. Sizi seviyoruz. Eksiğimiz, gediğimiz bizim, güzellikler İslam'ın. Allah bizi Kur'an ve sevgilinin yolundan ayırmasın. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.